Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir otuz Mart iki bin yirmi dört haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada palet, göz alıcı renkler, saç boyası çeşitleri var yetmiş yedi elli. Ülker Çoko Krem kakaolu fındık kreması indirimde olacak beş yüz gramlık kaseler elli dört lira. Çaykur tiryaki siyah çay beş yüz gramlık paket yetmiş beş lira. Torku'dan toz şeker indirimde arkadaşlar, üç kiloluk paketler doksan beş lira. Ahir'den de tam yağlı taze beyaz peynir var, bir kiloluk kutu yüz yirmi dört lira. Peros markasından konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk mililitre her biri yetmiş lira. Persil markasından sıvı deterjan çeşitleri var, bin altı yüz doksan mililitrelik seçenekler yüz lira. Pril Excellence bulaşık makinesi kapsülü olacak kırklı paketler yüz doksan dokuz lira. Duru'dan da duş sabunu çeşitleri var. Okyanus tazeliği ya da zeytinyağlı dört tane yüz elli gramlık seçenekler altmış dört elli. Peynes marka süzme tam yağlı taze beyaz peynir var. bir kiloluk kutu yüz sekiz elli. Gliss marka sıvı saç kremi çeşitleri iki yüz mililitrelik seçenekler seksen lira. Ace'den de çamaşır suyu dört litrelik bidonlar seksen beş lira. Parodontax diş macunu elli mililitrelik kutu kırk beş lira. Sensodyne markasından da diş fırçası var, bir artı bir ikili paket yetmiş lira. Kotex marka ultra hijyenik pet çeşitleri olacak on ikili onlu seçenekler, her bir paket otuz dokuz elli. Birşah markasından homojenize yoğurt bir buçuk kiloluk kovalar kırk beş lira. Piliç Döner Keskinoğlu markasından iki yüz gramlık paketler kırk dört elli. Galle'den de salatalık turşusu var, altı yüz seksen gramlık cam kavanoz on sekiz elli. Birşah'tan yarım yağlı süt bir litrelik kutusunda yirmi iki elli. Ülker Halley var arkadaşlar, üç tane altmış altı gramlık yirmi dört elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ülker Probista olacak on tane yirmi sekiz gramlık yirmi dokuz elli. Gelelim on lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Tukaş'tan çizik yeşil zeytin var, dokuz yüz gramlık kavanoz yüz doksan dokuz lira yerine yüz dokuz lira. on lira ve üzeri alışveriş yerinizde bir diğer ürün, bir tat ya da Pervari Sepeti markasından çiçek balı çeşitleri sekiz yüz elli gramlık seçenekler yüz otuz lira yerine yetmiş iki elli. Yine on lira ve üzeri alışveriş yerinizde Tukaş'tan siyah zeytin var, sekiz yüz gramlık kutu yüz doksan dokuz lira yerine yüz dokuz lira. Evet arkadaşlar, A yüz bir otuz Mart'ta başlayacak ürünler bu şekilde resmi katalogdan aktardım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.